Merhaba arkadaşlar. Toyota 1.33 aracımıza nasıl doldurabiliriz? Aracımıza kapı açıldığı zaman şöyle bir F3 Follow Me modülü takabiliriz. Şöyle bir kaş takabiliriz. Ayna altletimiz. Şu şekilde uyarı lambası kapılar açıldığı zaman. Ayak altı. Şimdi bu araçlarda olmayan hız sabitleyici ve araçlarda olmayan, biliyorsunuz düğmelerde herhangi bir ışık yok. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde öbür kapıda da var. Ve torpidoda lamba olmadığını herkes biliyor. Şu şekilde bir aydınlatma. Hem şu şekilde bir ambiyans <clears throat> yapmaktadır. Ondan sonra arkadaşlar sis. <clears throat> Daha sonra teybinizi değiştirebilirsiniz. Biz değiştirmedik. <clears throat> Adaptif sis yapabilirsiniz. Şu şekilde adaptif sis. Sola dönüşte sisiniz, sol sisiniz yanar. Sağa dönüşte sağ sisiniz yanacaktır. Sinyallerle beraber yanmakta. Şu şekilde sağ tarafı da göstereyim. Sol taraf söner. Sağ taraf aktif olur arkadaşlar. Plaka lambamızı beyaz yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi reflektörlerimiz. Ben buraya kayalet koymuştum. <clears throat> Videolarımda nasıl yapıldığı var. Arkadaşlar.
Evet, <clears throat> geri vitese taktığımızda bunlar bu şekilde sabit yanmakta arkadaşlar. Geri vites lambamızı beyaz yapabiliriz. Bu şekilde. Arkalarda da ayak aydınlatması var. Ama bagaj <clears throat> ayak havuzundan dolayı ayak havuzu kesmekte. Bu kapının da aynı şekilde kolunda bir led var. Amerikan Park. Evet arkadaşlar, bunlar küçük dokunuşlar. Jantlarımız plastik tip siyah. Şu şekilde bir nikelaj. Şu şekilde <clears throat> rüzgarlık, kapı fitilleri. Bunlar arabamıza aldığımızdan beri ekstra olarak koymuş olduğumuz bir şeyler. Park sensörü. Servisin o zaman 2016 yılında 200 lira dediği park sensörü biz 50 lira gibi maliyette kendimiz takmıştık. Şu an aracı yapılanlar bunlar arkadaşlar. Aklıma başka gelen daha fazla yaptığım diyebileceğim. Evet. <clears throat> Bir de arkadaşlar arka kapılarda hoparlör yok. Buralarda benim aracımda hoparlör var. Bir de bunları yaptık. Şu an için Toyota 1.33 2016 model aracıma yapmış olduğum bütün uygulama bu. Ben şu kaput önüne de o kapı eşiklerinden taktım. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların yapılışları, videoları YouTube'da nasıl yapıldı hepsi var. Yani bir de cam filmlerimiz var. Önler 2, arkalar 3 numara. 2 numarada biraz içerisi görünüyor. 3 numarada içerisi görünmüyor arkadaşlar. Dediğim gibi bütün videolar YouTube kanalımda var. Oradan eli yatkın olanlar yapabilir, yapamayanlar da tunikçi, elektrikçi vesaire videoları gösterip neyin nereye bağlanacağı hepsini anlatarak yaptım arkadaşlar. Aracımız bu şekilde.
Full olmasına yakındır arkadaşlar. Bir ön park sensörü kaldı. <clears throat> Yapabileceğimiz, canımız isterse yapacağımız ekstra başka aklıma gelen, şu an için aklıma gelen ekstra bir şey yok arkadaşlar. Evet. Yok. Park sensörünü göstermek istedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kolum şu şekilde sıfır konumunda.
Sislerde herhangi bir kablo kesme olayı yapmadık arkadaşlar. Soketleri zaten vardı. Sisleri alıp, düğmesini alıp, rölesini alıp yerlerine taktık arkadaşlar. Aracımız bu şekilde modifiyelemiş bulunmaktayız.